Merhaba sevgili dostlar, Nezir Karayün'le Hür Bakış'tayız. Bugünkü konuğumuz İstanbul Erzurum Dernekler Federasyonu Başkanı Ahmet Yanık olacak. Ve yeni çiçeği burnunda bir federasyon başkanı yeni seçimden çıktı. Taze taze yanımıza geldi. Davetimize icabet etti ve bugün bizi kırmadığı için Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet hocam, çok sağ olun.
Ee, Sayın Başkanım, e, girişi bir Ahmet Yanık'ı bir izleyicilerimiz, dostlarımız bir tanısınlar.
Şöyle fazla meşgul etmeden o zaman e, Ahmet Yanık benim adım. E, bin dokuz yüz altmış sekiz Erzurum Hasankale doğumluyum. E, inşaat işleriyle e, iştigal etmekteyim. E, uzun süredir Büyükçekmece Erzurumlar Derneği Başkanlığı yapıyordum ve aynı zamanda İstanbul Erzurum Dernekleri Federasyonu'nda yönetimindeydim. Hep e, hizmetlerde katkımız oldu işte diyebilirim.
Evet.
E, bugün de sağ olsun on sekiz Haziran itibariyle genel kurulumuzu yaptık federasyonumuzun. Sağ olsun arkadaşlarımız takdir buyurdu, teveccüh gösterdiler. Bugün de buradayız. Onların hizmetkarıyız. Buyurun hocam.
İnşallah hayırlı olur diyoruz. Sayın Başkanım, yeni seçildiniz. E, hedefleriniz, idealleriniz, e, işte memleketin e, havasını İstanbul'daki yaşayan Erzurumlu hemşerilerinize e, koklatmak, yaşatmak, örf, adet, kültür ve e, geleneklerinizi İstanbul'da yaşatmak adına böyle bir federasyonun başındasınız. Çünkü sizi yakinen tanıyan bir kardeşiniz olarak soruyorum bunları. Ee, Bir federasyon başkanı olarak neler yapmayı hedefliyorsunuz? Ne gibi projeleriniz var?
Öncelikle ben bugün yüksek öğretim kurumları sınavlarına giren öğrencilerimize zihin açıklığı ve başarılar diliyorum. Şimdi onların anne babaları da e, ki ben bu işi e, bilenlerdenim.
Evet.
E, altı tane üniversite okuttuk.
Maşallah.
E, okul bahçelerinde ter döküyor. Şimdi içeridekiler kolay, işte onlar sınava girmiş, soruları cevaplıyor ama bir de onların anne babalarına. E, hepsine birlikte başarılar diliyorum. İnşallah hepsinin evladı güzeldir ve özeldir.
İnşallah.
Her anne baba için. Ee, inşallah e, hedefledikleri yerleri çocukları da kazanır, onlar da mutlu olur. Buradan tekraren mutluluklar diliyorum. Hocam ne sormuştunuz? Ee, şöyle bir Başlangıçta devam edelim. Şimdi siz de ifade ettiniz baştan, biz yeni seçildik. E, federasyonumuzun yirmi beş asil, yirmi beş yedek olmak suretiyle işte beş denetim e, asil, beş yedek, beş disiplin asil, beş yedek olmak suretiyle bir altmış kişilik e, yönetim grubu olarak şu an seçilmiş bulunmaktayız. E, bize teveccüh gösteren, inanan, güvenen bütün hemşerilerimi ben buradan selamlıyorum. E, ve şunu da hatırlatmak istiyorum ben hemşerilerime. Derneklerin, federasyonların beslenme kaynağı insanlardır. Federasyonların derneklerdir, derneklerin insanlardır, tabandır.
Evet.
Bu olmazsa olmaz zaten.
Evet.
İhtiyaç da kalmaz. Eğer buna e, yaklaşım gösterip hemşeriler derneklerine sahip çıkmazsa derneğin veya kurumun da bir ifadesi kalmaz.
Evet. Bir önemi kalmaz diyorsunuz. Evet.
Federasyonumuz geçmişte çok güzel şeylere imza attı. Ee, iki bin onda kuruldu bizim federasyonumuz. Sağ olsun o günden bugüne taşıyan bütün e, gelmiş geçmiş yönetimlere, federasyon başkanlarıma ben buradan teşekkür ediyorum. Bugüne kadar federasyonumuz açık kaldı, varlığını devam ettirdi. Yine diyorum çok da güzel işler yaptı. Ve çok duyarlı e, memleket meselelerinde de duyarlı işlere imza attı federasyonumuz. Sağ olsun, ben buradan bütün başkanlarıma saygıyla selamlarımı gönderiyorum.
Başkanım, e, federasyon İstanbul genelinde ve kaç dernek sizin bünyenizde var?
Bizim bünyemizde yirmi yedi dernek var. Ee, ama e, federasyonumuz tabii e, adıyla da belli. İstanbul Erzurum Dernekler Federasyonu, İstanbul'un geneline hitap eden. Ha bugünden itibaren e, biz e, yönetimde de e, bir takım kararlar aldık. Yani yirmi yedi dernekle değil, bütün derneklerin bize katılımını sağlamaya çalışacağız.
Yani üç yüzün üzerinde dernek var zannedersem Erzurumluların.
Aşağı yukarı he, o civarda
Sonra başka federasyon, konfederasyonlar da var. Köyler, e, mahalleler.
var var. Ee, var tabii bunlar
Vakfınız da var bir tane Esenyurt'ta.
e, bunlar şeydir hocam, e, boşluklardan doğmuş hareketlerdir aslında.
Evet.
Meydanlarda boşluk oluşursa mutlaka birileri birileri yani hedefimiz Allah nasip ederse herkesi bir araya getirip, yani çimentoyu, kumu her neyse bir araya getirip harcı yapmak e, Varacağımız noktaya birlikte varmak.
Bu boşluğu Ahmet Yanık dolduracak ve herkesi bir arada bir noktada toplamanın yollarını mı bulacak diyor. Evet.
Yani yalnız yürümeyi planlamıyoruz. Bütün hemşerilerimizi kucaklayarak, onların gönlünü kazanarak, onlara dokunarak yolumuza devam etmek istiyoruz Allah nasip eder.
İnşallah. Sayın Başkan, e, federasyon olarak sizin de eğitimi biraz önce e, bahsettiğiniz gibi eğitim e, alanında sizi yakın tanıyan bir kardeşiniz olarak biliyoruz. Eğitim e, faaliyetlerinde federasyon olarak neler yapmayı hedefliyorsunuz?
Şimdi şunun bir altını çizelim hocam. Ee, böyle çok fazla detaya girmeyelim. Çünkü önümüzdeki hafta e, önümüzdeki hafta basın toplantısı yapacağım.
Projeyi çalıyorlar diyorsun değil mi?
Sizler de tabii ki davetlisiniz orada.
Evet.
Ve orada bütün projelerimizi basın önünde açıklayacağız.
Evet.
Ama e, şöyle bir ufaktan değinecek olursak, şimdi İstanbul'da birçok üniversite var ve Erzurum büyük şehir.
Evet.
Erzurum'da artık e, Erzurum'a sığmıyoruz. Şimdi Erzurum'dan gelen öğrencilerimiz kah e, yurtlarda yer bulamazlar, kah ev bulamazlar veya üniversitelerde sıkıntı çekerler. Bizim e, hedeflerimiz içerisinde üniversitelerle görüşmek, kredi yurtlar kurumlarıyla görüşmek ve oradan gelecek bütün öğrencilerimize sahip çıkıp ve o öğrencileri de aynı mihmalde bu e, kültürümüzü yaşatmak üzere bünyemizde kalmasını sağlamak ve onlarla da inşallah geleceklere imza atmayı düşünüyoruz.
Yani Erzurum, İstanbul ne ki? Erzurum yayla yayla diyorsunuz.
Erzurum, Erzurum yayla diyeceğiz Allah nasip ederse.
<laughs> Evet. İnşallah. Yani siz e, bir yurt e, eğitim adına e, burslar, e, yurtlar
Muhakkak. Dedim ya hocam, böyle pek fazla şeye detaya inmeyelim bunları.
fazla değil şu anda, zaten vatandaşa anlatacağız biz.
<laughs>
Basına anlattıklarını <laughs> detay detay ister vatandaş. Peki e, Sayın Başkan, e, özel olarak Beyli e, bölgede İstanbul'da federasyon olarak yeni seçildiniz. E, neler yani tabii projelerini basın toplantısı anlatacaksın ama ya bize de bir şeyler göster, e, anlat. Neler yapacaksınız? Yani e, federasyon başkanı oldunuz, onun farkını nasıl hissettireceksiniz?
Şimdi şimdi bir defa şunun altını çizelim Nezir Hocam. Ee, sadece bizde değil, Erzurum güruhunda değil, bütün e, il federasyonlarında bir dağınıklık, derneklerde bir dağınıklık var. Ve bu da e, yasaların boşluğundan meydana gelmiş bir dağınıklıktır. E, ona çare bulunur mu bilmem ama biz şunu da gördük çareyi. E, bütün hemşerilerimizi bir araya getirmek. Yani öncelikli işimiz bu. Yani dernekler, federasyonlar sayımız çok ama yani ayrı ayrı yerlerde Aynı hedeflere e, kilitlenmiş durumdayız gerçi ama tek noktadan hareket merkezi oluşturarak bütün hemşerilerimizi yine diyorum o gönül seferberliğiyle bir araya getirmek. Öncelikli işlerimizden bir tanesi bu bizim.
Evet.
Yani bunu yapmadığımız, yapamadığımız takdirde zaten e, diğer şeyleri başaramayız.
Evet. Ya birlikten kuvvet doğar diyorsunuz ve birlik beraberlik içerisinde
Mutlaka, kesinlikle, mutlaka öncelikli işlerimizden biri bütün hemşerilerimizi bir araya getirmek, onlarla beraber gönül seferberliği içerisinde yolumuza devam etmek.
yani örf, adet, e, gelenek ve görenekleri birlikte yaşayıp yaşatmak.
Kesinlikle. Yani şimdi e, tek başına hiç kimse hiçbir şeydir.
Evet.
Ama e, bir araya gelerek e, saygıyı esas alıp sevgi temelinde böyle o sevgi yumakları oluşturarak e, insanları kucaklayarak bütün hemşerilerimizi ki yani bizim bu toplumu anlatacak çok şeyimiz var. Yani biz Cumhuriyeti kuran şehriz.
Evet. Evet.
Yani ulvi değerlerimiz hakikaten had safhada, o kadar anlatacağımız, o kadar e, anlatmaya veya reklama muhtaç e, şeylerimiz var ki bunları dışarıya aktaracağız. Yani içimizde değil, işte bir ordulu olarak sizi de bünyemize katacağız. Çünkü e, bu artık gönül ittifakları da bu arada oluş, oluşturup ha de kesinlikle <laughs> kesinlikle evet hocam.
Ama şimdi ordu olmazsa o ordusuz bir Erzurum düşünülemez değil mi? <laughs> Evet, inşallah. İnşallah güzel projelere bizler de, ben aynı zamanda Beylikdüzü Tüm Ordular Derneği Başkanıyım ve e, burada yakın komşuyuz.
Allah muvaffak etsin.
E, biz de ordular olarak size güzel şeyler katmaya çalışırız. Sizin siyasi bir geçmişiniz var. Burada uzun yıllar Gürpınar beldeyken belde başkanlığı ve Milliyetçi Hareket Partisi belde başkanlığı da yaptınız. E, federasyonunuzda siyasi e, çekişmeler, siyasi çatışmalar ve önümüzde iki yıl sonra bir yerel seçim olacak. Burada e, İstanbul'da söz hakkı, e, yani siyasette de söz hakkı e, almak isteyecek misiniz? Neler yapacaksınız siyasi arenada?
Şimdi Nezir Hocam, e, o hususta biz şunu düşünüyoruz. Ben bütün hemşerilerime de aynı şeyi söylüyorum. Dernekten, federasyondan içeri girerken herkes siyasi ceketini çıkartıp dış kapıda asıp içeriye bir Erzurumlu, sade bir Erzurumlu olarak girecek.
Evet.
Ben bunu sağlayacağım. Ha bizim artık e, tabii ki gönlümüzde yatan e, herkes gibi bizim de bir e, fikir sahibi insanlarız yani.
Evet.
Herkesin olduğu gibi bizim de bir fikrimiz, gönlümüzdeki işte bir siyasi e, hareket var. Ama E, şu meyanda bizim partimiz bitmiştir. Bizim partimiz yok. Bizim partimiz nerede var? Bunun altını çizerek söylüyorum. Örnek veriyorum. E, işte Büyükçekmece'de bir hemşerimiz sivrilmiş, bir hemşerimiz X bir partide bir noktadaysa, çünkü o partide emek vermiş, emek harcamış, bir yere gelmişse biz işte orada onu e, bir numaraya taşıma eğilimi içerisinde olacağız. E, ve o zaman işte parti yönümüz bizim şekillenecek.
Evet.
Yani bize kim kıymet verdi, kim hangi ölçüde e, bizi dikkate aldı? Bizim de oradaki şeyimiz, siyasi partiye yaklaşımımız o ölçüde olacaktır. Dolayısıyla işte Büyükçekmece'de örnek veriyorum, A partisidir partimiz ama Avcılar'da şekil değişir, B partisi olur partimiz.
Evet.
Ama e, bütün hemşerilerimizi biz ön plana taşıma eylemi içerisinde olacağız. Yani partisi işte X partisidir, A'dır, B'dir, C'dir.
İhanet etmeyen, vatan haini olmayan herkesle birlikte yürüyeceksiniz.
Kes, kesinlikle altını çizelim.
Altını çizelim kalın kalın.
Yani biri hariç, diğer kesinlikle evet.
Evet, çünkü sen Erzurumlusun başkanım. Yani bir Erzurumlu gibi konuş.
E, biri hariç, he, biri hariç bütün partilere de mesafemiz aynı olacak.
<laughs> Neçe, neçe. <laughs> Evet.
Çünkü bir federasyonumuzda çeşitli siyasi e, düşüncelere sahip arkadaşlarımız var.
Evet.
Hepsine de saygı duyuyoruz. Ama burada da tek yumruk halindeyiz. Derneklerimizle de tek yumruk halindeyiz. Yine dedim ya, yani işte Büyükçekmece'de A partisinde şekillenir bizim siyasi düşüncemiz. E, Avcılar'da B partisinde, Esenyurt'ta C partisinde şekillenir veya işte gidersin.
Ya daha ileri gitmiyor. A B C üç parti var diyorsun ya.
Her neyse veya gidersin <laughs> şeyde e, Tuzla'da efendim işte e, başka bir İstanbul İstanbul genelinde evet hocam.
Evet. Evet. İstanbul genelinde değil mi sizin yirmi yedi tane derneğiniz? Bu hedef işte elliye, altmışa, yüze çıkarma hedefleriniz de var mıdır mesela?
Kesinlikle yani bütün dernekleri bünyemize katma hedefimiz var bizim.
Evet.
İnşallah Cenab-ı Allah bunu da bize nasip eder. Yani onu hep beraber de seyreder görürüz, görürüz hocam. Siz de takipçimiz olun.
Evet, işte onun için sevgili dostlar gerçekten Ahmet Yanık'ı takip edeceğiz.
Yani e,
Hemen burada yakında komşumuz zaten. Ee, gidip gelip görüyoruz kendisini. Ee, kaç dernek katacak federasyona merak ediyoruz. Ee, son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
ben bütün izleyicileri e, selamlıyorum. E, hangi memlekette olursa olsun S T K'lar bu toplumun, bu ülkenin aslında bel kemiği, yani e, akıl, fikir damarlarıdır. Bunlara önem versinler. Yani bu Ordulu, Trabzonlu, Giresunlu, Mardinli, Urfalı, Erzurumlu ama herkes gitsin S T K'sında mutlaka oraya bir katkı sunsun, oraya fikirlerini beyan etsin. Orada oluşan fikirlerle Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şekli değişir. S T K'lar bir araya gelirse işte ben bütün hemşerilerime, bütün Türkiye'de yaşayan bütün e, vatandaşlarımıza bunu kesinlikle, kesinlikle öneriyor ve arzu ediyorum.
Evet. Birlik beraberlik içerisinde olup Türk bayrağı altında. Evet.
E, bu duygu ve düşüncelerle bizi izleyen bütün e, herkesi selamlıyor ve saygılar sunuyorum.
Evet sevgili dostlar, bizleri izlediniz, e, sabırla izlediniz. Teşekkür ediyoruz. Ancak kanalımıza ücretsiz abone olarak bizi izlemeye devam edin diyoruz. Ben Nezir Karayün, hoşça kalın, dostça kalın.